Arkadaşlar, burası canlı hayvan borsasına giden yolun üzerindeki dere yatağının bir ayağı. Bu temiz su ayağı şehirden geliyor. Birazcık kokusu var. Belki içine lağım falan karışıyor olabilir ama su gayet berrak ve temiz. Şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama içerisinde e, su kaplumbağası geziyor. E, yavrular var. Ve e, bu fabrika atıklarından gelen suyla arası bir on on beş metrelik bir mesafe. Ve bu on on beş metrelik mesafe içerisinde su kaplumbağası kendine bir yaşam alanı bulmuş. Burada yaşamaya çalışıyor. Bir de fabrikalardan gelen su dere, deresin, su derenin rengine bir bakalım. Burası temiz suyla kirli suyun karıştığı bir nokta. Farkı görebiliyorsunuz. Ve bu buradan Sır Barajı'na karışarak e, oradaki habitatı da kirletiyor. E, dereden gelen su bir siyah renkten ziyade resmen bir zifir. Yani böyle bir renk yok. Artık takdir buradan bu görüntüleri gören vatandaşların, ne diyelim. Böyle bir doğa katliamı dünyanın hiçbir yerinde ne yapılabilir ne de göz yumulabilir. Ama bu su tabii ki e, laboratuvar sonuçlarına göre temiz çıkacaktır. E, temiz çıktığı için de bu suyu e, bu fabrika sahiplerine içirmek lazım. Evet, karıştığı nokta temiz suyla temiz suyun geldiği alanı görüyorsunuz. Burada on on beş metrelik bir mesafe sonunda temiz su kirli suyla karışıyor. İşte aradaki fark bu kadar net. Bunun gibi beş altı tane dere Sır Barajı'na karışmakta. Bu Sır Barajı'ndan sonra ta ki Akdeniz'e kadar üç dört tane de milli park ve koruma altındaki bölgeleri kirleterek ta ki Yumurtalık, e, Tuz Gölü e, havzalarına kadar milli parkları kirletmekte. Bunu defalarca yazdık, defalarca da yazacağız, defalarca da çekeceğiz. Belki bir e, bu memleketin geleceğini kaygı edinen biri duyar da sesimizi buraya bir temizleme e, sistemleri kurulur. Artık e, paranın her şeyi olmadığını, gün geldiğinde paranın yenmeyeceğini anladığımızda elimizde kuru bir çöl kalacak.